Şöyle bir dükkanların olduğu bir alan. Şöyle bol bol kızarmış, motor yağında kızarmış yiyecekler. Yiyecek başka bir şey yok ki. Şurada da sebze, meyve satılan yer. Şöyle bir şey. Aa, bugün Perşembe öğleden sonra burası tatile girdi. Perşembe e, saat ikiden sonra Cuma da dahil tatil. Malezya'nın tatil günü. Şöyle bir alan. Şöyle. İnsanlar geliyor. Yemeğini yiyor ailece. Bunların evinde şey yok. Ee, mutfak yok. Şöyle hani taş bir tane masa, taş üstleri mermer, oturacak yer. Şöyle etrafta komple etraf alan dükkan. Ve hepsi belediyenin, hepsi belediyenin, hepsi kiracı. Şöyle alan. Şöyle bir alan. Sadece burası değil. Karşısı da var. Şöyle bir de belediye üstü. Şurada gördünüz mü? Şey var. Aa, pervane. Üst tarafı da komple belediye kapatmış. Çünkü sürekli yağmur alıyor. Sürekli sıcak güneş var. Böyle bir ülke. Ve şöyle elini yıkayabileceği çeşme de koymuşlar. Çünkü yüzde doksan sekizi eliyle yiyor. Gerçi sosyete olmuş o çatal, plastik çatal, kaşık veriyor satıcılar. Onun için şey, ee, adına siz getir. Satıcılar veriyor. Free yanında. Bu arada ee, şey adını sen getir. Şey ee, pirinç bedava değil. İki ringitten başlıyor. Şöyle gelip insanlar elini yıkayabiliyor. Şu burada görevli arkadaşlar. Yüzde sekseni Hindistanlı. Buradaki yemek içme işleriyle uğraşanlara.
Yüzde doksan dokuzu Çin, pardon yüzde seksen Hindistan, yüzde on dokuzu da Çinli, geriye kalır yüzde bir de Malezya. Malezya, o da Malezya'nın en alt sınıfları. Çalışanlar ise yüzde doksan sekizi, yüzde sekseni Hindistanlı, yüzde on dokuzu da şey Çinli, yüzde biri de Malez. O da dükkan sahibi. Dediğim gibi alt sınıf insanlar. Şöyle bir ortam. Şimdi diğer tarafı da göstereyim size. Şöyle meyveler. Zeytine benzer bir şey ama zeytin değil. Siyah eriğe benziyor. Bunun tadına baktım. Ne armuta benziyor, ne elmada benziyor, ne bir şeye benziyor. Bu mango. O sarısı, bu kırmızı. Mango sarısı da var burada. Mangolar güzel işte bu. E, ne elmaya, ne armuta, hiçbir boka benzemiyor. Yiyorsun işte birilerinin bir şeyin tadını alıyorsun. Bir de burada hani pasta süsleri olarak kullandıkları şeyler var ya. Bunları renklendirip yapıyorlar. Benim arkadaşlar burada bir tane tişört, bir tane de içlik hediye ettim. Onlara sıfır kullanmadı. Yükümü hafifletmeye çalışıyorum çünkü e, şeyim çok ağır. Şimdi buranın da alanın üstü açık. Yani insanlar e, tamamen açık alanda. Buranın üstünü kapatmamış. Bir tarafı alanı. Buranın etrafı gördüğünüz gibi bugün tatil ya. Bazıları açmadı. Bazıları da zaten saat size ne diyeyim? Saat dört buçuk beş gibi açtı. Zaten aha burada bizim baloncular var arkadaşlar. Şöyle bir ortam. Buranın üstü kapalı. Öbür taraf açık. Bu tarafın üstü kapalı. Yağmur gelmiyor. Ama havayı gördüyseniz ortalığı birbirine karıştırıyor. Fırtına, yağmur. Çok kötü yağmur yağıyor. Bugün beş Aralık yirmi dört.
Saat şu anda on yirmi iki. Şöyle kalabalığı görüyor musun? Şöyle bir kalabalık. Şöyle. Arada işçiler de var böyle. Karşı arabada işçiler var. Şöyle. Saat on. İnsanlar ailesiyle gelip bu şekilde gelip yemek yiyorlar. Saat on. Ve halen insan geliyor. Şöyle söyleyeyim yani burası bir kısım. Bir de karşıda var. Orada da bir alan var. Oranın üstü açık. Buranın üstü kapalı olduğu için daha çok çalışıyor. Karşı taraftaki boşluk gözüküyor. Sadece dükkanların önleri dolu. Çünkü dükkanların önü kapalı. Önündeki açık alandaki yerin üstü açık. Onun için o tarafta kalabalık yok. Burada çok. Şurada görebildiğiniz bir şey var mı? Şurada. Tamamen deniz ürünleri, kızartılmış deniz ürünlerini satıyorlar. Ve öyle bir satıyorlar ki bir karides beş ringgit, otuz beş lira. Bir tane e, tavuk post, balık ne diyeyim kıymasından yapılan bir şey mi neyse onlar yedi ringgit, sekiz ringgit. Bir tabağına dolduruyorlar. Üstüne bir de kırmızı acı biber basıyorlar, sos veriyorlar. elli ringgit, altmış ringgit, yani üç yüz elli dört yüz lira civarı. Oturuyor iki kişi yiyor bir tabağı. Bazen iki tane Çinli kız geldi. Onlar ayrı ayrı tabak aldı. Yetmemiş. Dışarıdan birer de paket yemek getirmişler. Pilav milav var yanında. Onu da yediler. Ama bu millette e, ekmek kültürü yok. Sadece kuru yiyorlar. Bir tabakta normal onları anca doyuruyor.
Bu milletin evinde mutfak yok. Ve şöyle balık, şöyle balonlarla şekiller yapıp çocukların eline veriyor. Ailesi de veriyor. Bir ringgit veriyor. Her bir balon için, süsler için veriyorlar işte. Bir ringgit, iki ringgit veriyor aileler. Şöyle yemek yemeye gelenlere baktığım zaman yani sanki Malezya'nın eee, fakir kesimi, fakir kesimi diyeyim Malezyalı ama. Çünkü simalar Malezya siması. Ha, Çinliler var. Çinliler zaten biliyorsunuz oteller şeyler dolu. Burada Çinlilerle dolu. Turist olarak. Hindistanlılar var. Onlar da turist olarak burada şey e, geziyor. Onun haricindeki Hindistanlılar zaten çalışan, patron, çalışan. Ama yemek yiyenin şu anda gördüğünüz kalabalığın hepsinde şöyle baktığınız zaman bütün simalar hepsi Malezyalı. Malezyalı aile. Benim tahminim en düşük gelirleri olan insanlar. Çünkü burası halka açık, belediye tarafından işlettiği, kiralattığı bir yer. Çünkü sordum bir tanesine, niye tavuk döner yapmıyorsunuz? Buraya gelen insanlar ucuz yemek diye geliyor dedi. Tavuk döner pahalı. Gördüğünüz gibi simalar, Malezya simaları şu anda gördüğünüz. Saat on. Alemde insanlar geliyor. Şimdi buraya dört gün geldim. Yemek, içmek, her şey için geldim buraya. dört gün. Şimdi muhtemelen yarın son günüm. Yani buradaki çalışan insanlar çoğu da <laughs> tanıdı beni. Çünkü herkes biliyor ben Türk oldum. Ya dört gündür, beş gündür burada şeydeyim, adadayım. Ada güvenli mi? Güvenli değil. Yani Malezya'nın hiçbir karışı güvenli değil. Hostelde bile güvenli değilsiniz. Hostelde bile yani eşyanıza çok sahip olmanız lazım.
Çünkü burada hayat gece saat onda, hostellerden bahsedeyim. onda dışarı çıkıyor insanlar. Sabaha karşı geliyorlar. Yani burada hayat sıcak olduğu için gece geziyor insanlar. Şu anda saat saat on iki. Yani sıfır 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 sıfır. Şöyle bir cadde. Şöyle arkası sahil. Sahilde bol bol balık var. Balık olmasın da ben mi oluyorum? Çünkü insan giremiyor ki içine. Balık yaşıyor işte. Çünkü pis. Deniz çok pis. Yani şehrin bütün pisliği denize akıyor. Ve müthiş balık çıkarıyorlar. Yani yedi yüz sekiz yüz gram, bir kilo, bir kilo iki yüz gram şeklinde balıklar yakalıyorlar. Şu anda bile avcılar var. Şu anda bir tane orada, bir tane yanında, bir tane orada, üç tane.
How do you know?
Ver. Çocukların en büyük eğlencesi. Baloncuklar. Be careful. Be careful your eyes. Şimdi şöyle sahil. Yine şurada bir Malezyalı aile. Good evening. Yine bakın şurada iki tane daha balıkçı var. Güzel balık yakalıyorlar yani, değil mi? sekiz yüz gram, bir kilo yakın balıklar yakalanıyor. Ama denizdeki kirliliği anlatamam size. Yani bir denizin kokusu nasıl kokar? Balık kokusu gelir değil mi? Balık kokusu. Yani bir balığın şey, bir denizin bir e, kokusu vardır. Ya burada denizin kokusu yok. Çöp kokusu geliyor.
Ve burada bugün e, Perşembe öğleden sonra saat ikiden sonra tatil. Yarın Cuma tatil. Cumartesi günü de tatil yapıyorlarmış. İki buçuk gün. İki buçuk gün tatil. Yağmur az önce durdu. Yerlerde görüyorsunuzdur zaten. Her taraf su. Su, çamur. Yağmurdan hiçbir iş yapamadım bugün. dört ringgit. Ya şöyle söyleyeyim, ben beş gündür adadayım. Adada ne kadar satış yaptım? iki yüz ringgit. Muhtemelen hepsini toplasak iki yüz ringgit. Üstüne yüz, yüz ringgit de ben koydum üstüne. üç yüz ringgit yeme içme masrafım çıktı. Allah'tan hostel derdim yok. Kaçak göçek gidip bir yerde yıkık bir kilisenin içinde yatıyorum. Yasak. Hatta orada da gemi şeyi yapıyorlar, müze yapıyorlar bir tane şeyden. Eski bir gemiyi müzeye çeviriyorlar. Tamirat yapıyorlar. E, liman gibi bir şey, yasak. Ama işte bir şekilde saklana saklana giriyorum. Saat birde kapanıyor. Yanında restoranlar, onların çok ışıkları var. O e, kilise çünkü denizin ortasında. Yürüyünceye kadar ışıklar da şey gibi parlıyorum. E, restoran kapanması saat biri buluyor. Çünkü birde çalışan kısımda birde ikide yatıp uyuyor. Daha doğrusu onda ona kadar çalışıyor. Onda çıkıyor, yemeğini memeni yiyoruz veya yemeğini zaten eli ayağına getirtiyor. Grab diye bir uygulama var. Her şeyi getiriyor. Nerede olursan ol, dağın başında olsan Grab'a söyleyince getiriyor sana her şeyi. Ondan sonra ne diyeyim? Ee, dediğim gibi yemekleri ayaklarına geliyor. Yemeğini yiyip yatıyorlar. Çünkü çalışan kısım Bangladeşli, Hindistanlı, Pakistanlı, Endonezyalılar. Yani onlar yatıyor saat on iki, bir, bir gibi, iki gibi yatıyorlar. Sabah da saat on bir on iki dedi mi hayat başlıyor burada veya iki gibi başlıyor, on bir on iki gibi ayaklanıyor. ikide işte yemek memek işe başlıyorlar. Akşam saat ona kadar. Yani Malezya'nın çalışma saatleri öğleden sonra iki, gece saat on. Ama bu genelleme değil. Devlet daireler zaten sabahtan akşama kadar çalışıyor normal şey gibi. Hatta fazla bile çalışıyorlar. Sabah sekizden akşam beşe kadar. Pardon, yediden sekize mi de? sekizden, pardon yediden beşe mi? sekizden beşe mi de emin olamadım şimdi. Ama herhalde hafızamda kalan şey de göçmen bürosu sabah yediden akşam beşeydi. Yine gençler burada balık avlıyor. Where is the fish? Where is the fish?
Just arrived.
Nothing.
Just arrived.
Ah. Good luck.
<laughs> Thank you.
Turkiye.
Turkey.
Turkiye. Yes, Turkey. Uh, do you know the sometime uh, Turkey? Turkey changed the name. Turkiye. Yeah, Turkiye. And Turkey, nothing is Arabic. Tur Turkey is a Turk. Something thinking the Turkey is Arabic. Nothing Arabic. Turkey is Turk.
Turkey is
Like the Azerbaijan, like the Uzbekistan, like the more, uh, like the Turkmenistan, like the Kyrgyzstan. Yeah. Do you understand?
I understand.
Yeah. <laughs> It's okay. Good luck. A lot of try.
அப்படின்னு தான் வரும்.
Ya insanlar hep şeyi biliyor. Türkiye o deyince ya Arap zannediyorlar Türkiye'yi ya. Ben bunu buraya geldim geleli yani on altı on yedi gün, ayın yirmi biri, işte bugün ayın altısı.
on beş, on beş gün. on altı gün. on altı gündür Arap kelimesini otuz iki kez duydum ben. Yani günde iki defa bu Arap şeyini duyuyorum. Onun için de insanlara Arap'ı bir de Turkey, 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 Türk. Turkey değişti diyorum. İsmi Türkiye oldu. İnsanların bilinçsiz. Bilmiyorlar işte. Ben de anlatabildiğim çat pat İngilizcemle anlatıyorum işte. Türkiye'nin de bir Arap olmadığını, Türkiye'nin Türk olduğunu. İşte sanki e, Turizm Bakanlığı elçisi gibi çalışıyorum, konuşuyorum. Lan sana ne, kimin sana ne dedi? Çok da umurumda mıydı ama işte kabullenemiyorum hemen Arap Arap dedikleri zaman. Çünkü ben Arap değilim. Türkiye'liler de Arap değil. Onun için defalarca söylüyorum. Burası da Malezya. Tentera Laut Diraja Liman. Ha, Royal Malaysian Navy. Yani deniz kuvvetlerinin limanı. Deniz kuvvetlerine ait bir yer. Karşıda da bir tane fener var. Fener şehrin ortasında. Ya öyle diyeyim artık. Bir yerden baktığın zaman feneri, feneri hiçbir yerden göremiyorsun. Ada olduğunu bilmek için hep kenara koyarlar. Etrafı açık olur ama burada o yok. Şu anda yol kapalı. Niye? Çünkü burada iki gündür çalışma yapıyorlar. Bugün tatil olduğu için kimse çalışmıyor. Her gün bu yolda giderken görüyordum Hindistanlıları. Yol çalışmalarında Hindistanlılar çalışıyor.